Evet arkadaşlar, şimdi katı modelin ölçülerinin düzenlenmesine geleceğiz. Bir önceki parçamız ekranda açık. Katılanmış bir gövdenin ölçülerini değiştirebiliyoruz. Katı katı deyip duruyoruz ama bu katı nedir? İşte şu an karşınızda duran katının ta kendisi. Katı gövdeye dokunduğunuz zaman bakın burada sadece seçili alanlar karşınıza çıkıyor değil mi? Benim burada yapmak istediğim şey şu aslında. Hepinizin de anında 3B özelliği olarak bildiği bir durumdan bahsediyorum burada size. Yani parçanızın üzerine gelip sağ klik yaptığınızda ben istiyorum ki oluşturduğum katı unsuru işte sürekli buraya gireyim, buraya gireyim, düzenli yapayım değil de ekranda hiç oralardaki düzenle bölümlerine girmeden kullanabileyim istiyorum. Ne yapmam lazım? Herhangi bir yüzün, bakın burası da olur, burası da olur bu arada. Herhangi bir yüzün üzerine gelip sağ klik yapıp şuradaki bölümden seçilen öğenin boyutları seçeneğini aktifleştirirseniz, bakın boşluğa tıkladım gitti. Seçiliyken şöyle tıkladığınızda ölçüler ne yapacaktır? 3 boyutlu olarak karşınıza gelecektir. Bunun görünmesi için biz ne yapmış olduk? Neyi aktifleştirmiş olduk? Seçilen öğenin boyutları seçeneğini aktifleştirmiş olduk. Yani onu görebilmeniz için bunu aktifleştirmeniz gerekiyor. Şimdi tıkladık, ölçüleri de gördük. Tamam. Değiştirecek olduğumuz ölçüye bir kez tıkladığımızda ya da çift tıkladığımızda mesela şöyle yapalım. Şunu seçtim. Şurada 150 ölçüsü var ya. Sketch kısmında ayarlamıştık hani. Çift tıkladım bakın. Ne yapalım mesela? 200 yaptım. Enter dedim. Şuradan da yine her ihtimale karşı güncelle diyelim. Bir de ne yapıyorum mesela? Buraya şöyle çevirdim. 20 demişim. Doğru mu? Çift tıkladım. Burayı kaç diyelim? 30 dedim. Bakın ne yaptı? Yüksekliği de değişti. Yani bakın şurada şunu anlıyoruz. Ben sadece buradaki sağ klik yaptığımda seçilen öğenin boyutları seçeneğini aktifleştirdikten sonra gelip sadece sketch kısmı ile ilgili değişiklikler değil, katılama kısmı ile ilgili de ne yapıyorum? Değişiklikler yapabiliyorum. Peki buradaki 30'u tekrar çift tıklayalım. 50 yaptım. Oldu mu? 50 olarak değiştirdim. Şuradan izometrik dedim. Son olarak da güncelleme işlemine bastım ki arka planda program hani yorulmaz ama karşınıza çıkarsa yani güncellesin diye yapıyorum aslında. Bu şekilde gördük. Şimdi tekrar edeyim. Ölçülerin anında çıkabilmesi için sağ klik yapıp şuradaki seçilen öğenin boyutları seçeneğini aktifleştirdiğiniz takdirde siz yaptığınız katılama işlemi, yaptığınız çizimler veya kesme işlemleri gibi unsur tabanlı işlemlerde tamamında ölçü değişiklikleri yapabiliyoruz. Yani düzenlemek istediğimiz ölçüye iki kere tıklamamız yeterli olacaktır. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.